Beni katılabilir miyim?
Ah!
Sen de rov yapacaksın.
Oğlum bunu nasıl göstereceğim?
Şarkımız bitti. Özel isteğiniz varsa lütfen bize bildirin.
Chat'i okuyoruz şu anda. Chat'teki özel istekleri alabiliriz. Hemen chat'e bakayım. Burada chat. Abi ne yapıyorsun?
Burnum karıştırdım. Niye?
Selam, ben Adel.
Bence bu.
Şu ışık da yani. Daha bok gibi oldu.
Yunan nerede?
Yok. Hepinize merhaba anam.
Abi niye çok ciddi böyle bir şey?
<laughs> Fena ayaklarım acıyor ya. Sinir oldum
Oy, manzarayı keser misin?
Çok kötü. Makas.
Çok iyi bu arada. Abi İngiltere'de şu ekiple gezmek vardı ya.
Asla bilmeyeceksin dostum.
Siktir git.
Hop.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ömer'in gö... Bir biralar da ısınıyor yavaş yavaş.
Çat!
Beyler yalnız bu işin adabı kuma oturmaktır.
Ya siktir git amına kodum.
Merhaba arkadaşlar. CrossFit Son kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle bench press. Arkadaşlar.
Birazcık tereyağı istiyor ama. Bana bir tere bulsana ya, yağını çıkaralım. Ekmek tavası. Etin kıvamını bir göstereyim bak seyircilerimize. Hemen. Ete bak.
Kokusuna bakabilir miyim?
İs, is, is.
Hızlı tak.
Kıvamı kes.
Kaydı baştan beri ters kaydediyormuşum.
Böyle.
<laughs> Bir gün editlersen buradan kendime selam. Eskişehir.
Yanık için taş kağıt makas yapacağız. Kolaydı.
Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar video çekeceğiz arkadaşlar.
Şey yap. <laughs> Sticker'ın efektini sarıyı koy, bunlar da silinecek hepsi. Bütün salondaki sarı şeylere bak bunlar.
İyidir be hocam.
Bağırıyormuşum gibi sonra şey yapabilir.
Belki takılmış olabilir, sen bilmiyorsundur. Vücudun tak...
Bence hepimizi almayacak. Ar arka evet sadece final var şu an.
Sadece ben varım. Arkana lan.
Ne olsak videoyu başlatma.
Çok komik bir baş. Üç adam var.
Bir, iki, üç.
Kafalara yapalım mı kanalın adını? Hayır.
Kafalar değil de o öyle bir şey vardı sanki. Biz göğüsler yapalım.
İp getir.
<laughs>
Moş. Ya durdu orada.
Osurdu mu lan bu, kokuyor mu?
Hayvan amacı o zaten.
Harbi kokuyor oğlum.
Niye yargılıyoruz? Korkuttuk çünkü.
Çok pis kokuyor hayvan ya.
Ama öyle değil de.
Çok
Vursana direkt oradayken
Vur
korkuyorum ya.
ama.
ama.
Oğlum sikinde değil hayvanı.
Televizyon düşüyordu.
Flash telefonu versen sen.
Tut.
Ne atıyorsun amına koyayım?
Tutarsın diye. Ünal Hoca ne demek istersin?
Hayat güzel. Hayat yaşamaya değer arkadaşlar.
Bize bir tavsiye verir misin?
Kim salak çocuk.
Ethereum.
Daha hayatsal bir tavsiye.
Ha, iyi insanlar biriktirin. Zor gününüzde yanında olacak insanlar.
Osuruk bölgeye gönderebilecek insanlar bulun lütfen.
Tut bakayım ışığı.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
A'yı geri çek.
Ya kafamı televizyona vurmayayım. Çek bakayım.
Bu uçuyor bir anda.
<laughs> Çok...
Ha burada burada.
Ah!
<laughs> Sen niye zıpladın?
Çok korktum ama.
Ben şu plan düşmesine korktum ama.
Ben de ondan korktum. Adam ittirdi düşürdü sandım.
Edi olma bu amına koyayım, planı nasıl kaldırsın?
Burada değil. Yok abi. İskambil kart oynar mısın?
Oynayacak. O ben.
Kafam attı bak yine.
Bana bir hareket yaptı. Şa! Çok creepy duruyor lan Mert.
O ne demek lan?
Videoyu kapatıyorum.
Son bir söz söyleyelim.
Evet lütfen.
İyi insanlar biriktirin.
Bir de güzel sarışın manita yapın.
Bu tanıdık geldi bu söz.
Ama kötü iyi gününüzde de yanınızda olan, sizin başarılarınızda mutlu olan.
Bir de sizin başarılı olacak olduğun olacağınız olduğun olacağınız yolda sizi destekleyen insanlar.
Aynen öyle.
Ve sarışın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte idman yapıyoruz.
Oğlum edit demeyeyim lan ben.
Haydi amına koyayım. <laughs> Ömer'in girmek istiyorum.
Çizelim. Gel çiz, çizelim abi, çizelim.
Gözükmesine gerek yok.
Hadi belki de çizelim.
Tam bağlantı noktalarına vurursan daha fazla acıyor.
Çizelim abi. Evet. Çizelim. Niye oradan vurdun?
Ben mesela atıyorum bacakta.
Hayır.
Her şeyi götürüyor.
Size kendi karın antrenmanı yaptırabilir miyim?
Hayır.
Tamam. Çıkar şunu ya.
Gitti.
Oğlum çok güzel bir hayvan ya.
Gitmedi burada.
Kirpilere bayılıyorum ama.
Ölmüş kirpi hiç görmedim. Ölmüş lan.
Oğlum ölmüş adam.
Oğlum bunlar ölü taklidi yapıyorlar ya bazen.
Calisthenics boys. Yap bakalım ne. Oğlum kapanmıyor.
Kapat artık şunu.
Ha pardon pardon. Kapanmıyor.
Nasıl kapanıyor? Bas. Off'a bas, off'a. Ona bas şimdi. Heh.
Ofa bas kardeşim. Kapanmıyor.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra.
Adam bekliyor. Ne diyorsun? Kafam parlıyor lan. O size farklı olsun.
Mert gel abi. Ya. Video çek.
Gidiyor, gidiyor.
Merhaba. Gitti mi ya?
Kapat şunu.